Aha, arabamız var sağ tarafta. Başka var mı? Bir tane araba var ama gelen fazla. Güzel. Güzel. Ah. Tebesi. Kanka yuh artık, öyle bir şey yap da zaten. Yapacaksan oynamayalım yani. Aynı şey senin için de geçerli kral. Eğer <laughs> havada zıplarken vurma gibi bir niyetin varsa burada çıkayım yani oyundan. UMP mi? Sanki böyle devam ya. Abi bir dakika, Vest'i değiştirebilirim ama. Kanka o silah elime nasıl geçti benim ya? Oğlum nasıl oluyor lan? Elimde yemin ederim şey DP vardı. Kendi kendine şeye geçti. Sniper'a geçti. Saçmaladı oyun. Ben yapmadım o şeyi. Allah. Ya bu bazı böyle oyunda ufak tefek bir saçmalıklar var. Neden oluyor anlayamıyorum. Anlayamadığım için de raporlayamıyorum. Raporlasam çözecekler. Mesela bazen can da basmıyor. Yine aynı şekilde bir hata var. Can bas, tıklıyorum can basmaya, böyle basmıyor böyle. Spamlamak, hani spamlıyorsun, çalışmıyor. Saçma sapan şeyler.
Allah'tan iyi vurdun M24'te. M24'te vurdum mu ya? Vurmadım abi sanırım. Yanlışım var. Iskaladım direkt. M24'te vursaydım durdu herhalde. İpiyle bir tanesini böyle gövdesine vurdum. Kaskı yoktu ya. Vurmadı hiçbir şey. Lazım değil ya. Süper oldu abi. Yok mu de drop'umuz? Hiç kimse bulaşmadan şöyle bir drop'a doğru da döndürebiliriz. Bakalım çok çok uzakta mı değil mi? Kan çıktı, ben gördüm. Ben görmedim ya. Vurduysam ne güzel abi. Ben en kötü senaryoya hazırlanmıştım orada vuramadığım olduğu senaryoya. Vuramamış olduğum senaryoya. Vurduysam süper. Vurdum mu sence? Ha, bence vurdum abi. Ha peki soru vurdum mu değil de soru acıdım mı olması gerekiyordu. Bence acımadım. Bence acınmadı yani bu çocuğa. Tamamız ya. Süper oldu tut. Oğlum ne oluyor lan? Böyle bir takla yok. Böyle bir takla. Ha cidden böyle bir takla yok ya. Klasik. Hani bu olması lazım zaten. Takla atıyorsan arkalanırsın falan falan. Falan. Arkayı böyle veremeyiz bu arada ya. Böyle bir dünya yok. Böyle smoke atmam lazım. Yanlış oynadım.
Ah be. Sniper modunu öğrenmesi kötü oldu. Demin bilmiyordu. Bir daha şeyi davranacak şimdi kıvrak. Neyse abi işte bak. Bize unlucky, ona daha da bir unlucky. <clears throat> Ürküttüm böceği. <laughs> Double unlucky abi, yapacak bir şey yok. Bamsi. Tavamız var mıydı bizim? Aa yokmuş tamam. Lootum güzel de çanta 3 olması lazım ya. Bitirek düşük mü değil kardeşim. Aa o arkada bir tane daha Ferrari varmış sanırım. Yanlış görmediysem. Yanlış görmüş de olabilirim. Aa şu solda buggy varmış, onu düzeltirim. Buna gidip benim arabayı düzelteceğiz. Abi burası bozuk ya bu arada. Hızlanmıştım ne güzel. O son o tümsek orada bir şeye çarptı. Ama neyse ya. Şu yolu da hiç anlamamışımdır ömrüm boyunca. Burası niye böyle? Mantıklı bir açıklaması da yok. Böyle tümsekli mümsekli bir yer. Çık. Ben vur. Yok ya şey yapmayacağım, uğraşmayacağım. Boş ver. Adam arayalım. Ah be oğlum.
Tamam, ileri mi yaptı oyunu, geriye mi? Geriye yaptı sanırım. Güzel. Aa, drop attı lan. Gidilir mi onu? Bir şey diyeyim mi? Gidilir ya. Şansı değil o drop'a gitmek. Burada burasında var. Son bir kere daha bakayım ne yapıyor. Ya sniper'ım var ya. Direkt drop'a gidip garantilese miydik? Klasik yok oldu yine. Aha, solda. Fight alırım ya ama. Fazla el bombası var bende. Aynen. Fight'ı benden alamazsın kral. Bir tane el bombası işi gördü. Sniper değiştirmek istiyorum. Mesela geçeceğim. <laughs> Lol. <laughs> Drive alıp ölüyor ya. <laughs> Bir araba daha vardı ya. Adamın lootundan SLR almak çok istiyorum şu anda. Çok gerek de yok da aslında. Burada loot kayboluyor ya. Bunu bulamıyorsun. Aynen kaybolmuş. Salla.
Drive deneyecek. Dur bakayım. Yani başka türlü eğimi olmadığı için çocuğun anca şey drive by. Ondan sonrası yok çocuğun. Arabayı alabilir ya, bende araba var. Ne oluyor lan bir anda? Şöyle şu dağdaki fight alalım. Öldün çık. Arkalanmak sanmıyorum o kadar çok arkalanacağımızı ya burada. Ah be. Çıkamadım tekeri. İti niye patlamadı? Motorumuz varmış da bunda. Ne? Görmeden sıkmak ne abi ya? Neredesin de sıkıyorsun? İpe bak ya.
Direkt HS'yle başlıyor ya, çok garip. Ne kaçtı, oyundan çıktı şu anda da. Sniper fight'e girer mi acaba? Be oğlum. Uzatmasak fight'ı çok güzel olacak. Sıra koşmamı bekliyor da. Oy oy. Hadi hadi hadi. 1 vs 1 yani, buradan kaçamazsın abi. Atalım şunu hadi. Sonsuza kadar sürüyor işte böyle bunlarda. Bu yüzden bu fight'lara hiç girmiyorum var ya. Oyunumda. Oğlum yanda bambaşka biri var ya. Bu çocuk bambaşka bir oyuncu ya. Vay anasını arkadaş. Vay anasını yani hani şu an. Çıldırırsın ya. Gördü benim en son lokasyonumu. Ne yapacağız ki burada ya? Burada oyun mu oynanır? Şuna bak. Bir de hani ikisi sakın aman diyeyim birbirinize sıkarsınız. Aman. Aman birbirinize falan ateş edersiniz aman yani. Yan yanalar ya. Yan yanalar, karşı tarafta benle uğraşıyor ikisi de. Bitti herhalde bütün bombaları. 50 tane bomba atıldı çünkü bana. Ama kaybettiğim zamana bak ya. Yiyecek fight'ı.
<laughs> Bak, diğeri de full focus bende ya, diğer elemanda. Full. Hala eserden tek görmüyorum. Şu canı bir doldurayım birazcık daha. Yok, ben iyi beklettim ya bombayı. Ona bombanın bittiğini falan şeyini verdim. Fiyatını verdim. Kaç hadi kaç, yine iyisin. Aldım seni. Neden diğer eve rushlayıp öldü ya. Hı. Ya aslında buraya sonradan da oynayabiliriz ya. Bence hızlı oynamayalım buraya. Azıcık şuradan edge kontrol yapalım. Kill alalım biraz daha. Kayalıklarda her türlü oyunlarımız var. Ama sanırım gelen de yok ki. Yok yok, gelen yok. Ya var da gazda geliyor, baksana şuna, öldün ki ya. Burada devamı yok ya o çocuğun.
Bu ne oğlum? Burada araba var lan. Ha. Ah be oğlum be. <laughs> Ne o ne alaka lan? <laughs> Ama bunu biliyordum ne olacağını. Buna çok sevinemedim. Sonuç belliydi çünkü. Yok mu bir tane daha peki? Back to back to back. Yok mu? Teker bırakmayalım ya. Oynayamasın orada. Gerçi safe'te değil mi? Yani bunda safe'te, sonrakinde değil ama. O araba zor çıkar oradan. Ya 50 tane araba var gerçi orada da. Ya motor her türlü lazım. Gerçi sence salla motoru. Bu arabayla cover falan yaparız ya. Lazım olabilir. Hazır araba bulmuşken araba bırakılmaz. Hadi be oğlum. Burada teker alamaz sanırım ya. Öyle bir açısı olmayabilir. Olabilir de neyse yine de. Bir daha geri mi çeksem ki? Görmüyor. Daha sabırlı. O tekeri görmüyor ya. Görse vururdu çoktan. Bir tekerini aldım sadece de. Herhalde yeter. Oğlum bu çukur neymiş? Burası çok güzelmiş. Keşke buraya getirseydim. O evdeki çocuğu vurmak farz ya. Vurmazsam rahat edemeyeceğim ben. Bunu vurmak ama bütün tekerlerini patlatmaktan geçiyor oradaki.
Ben aldım hepsini. Sonraki oyunumuz şuraya. Bir dakika var da bana bir çelik yelek lazım hızlıca hızlısından. Oğlum şunlar niye gitmedi lan? Yolum. Buradaki adamın lootunu bulamadım. O bir tık kötü oldu aslında. Oğlum burası safety değil mi ya? Son anda. Ben burası safety sandım ya. Değilmiş. Çok kötü oynadım aslında da neyse. Allah'tan o esalardan bir hit yemedik yani. Süperdi işte. Full dolanmam yok mu peki? Son adamın zaten yeri belli. Tabii bir tane daha kanka ben oradayım Smoke. Oğlum çok belli ettim ya bu arada. Umarım görmemiştir. Ama çelik yeleğe ihtiyacım vardı ya. Bence iyi yaptım. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Aynen.
Boom. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen pubg.com üzerinden desteklemeyi unutmayın. Video yorumları ve like'ları da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. GG's.